Merhaba, otuz günlük tasarruf serimizin yedinci gününe hoş geldiniz. Bugün ulaşım masraflarını nasıl azaltabileceğimizi ve toplu ulaşımın sunduğu avantajları keşfedeceğiz. Stoacı felsefeye göre basit ve gereksiz masraflardan kaçınmak erdemli bir yaşamın parçasıdır. Bu ilkeyi ulaşım harcamalarımıza uygulamak da hem cebimizi hem de çevreyi korur. Günlük hayatımızda ulaşım, farkında olmadan büyük bir harcama kalemi olabilir. Özel araçlar, yakıt masrafları, bakım ve sigorta gibi giderlerle bütçemizi zorlar. Peki bu masrafları nasıl azaltabiliriz? Adımlar: Toplu ulaşımı kullanın. Arabanızla seyahat etmek yerine toplu taşıma araçlarını tercih etmek, aylık yakıt ve park masraflarını büyük ölçüde azaltır. Araç paylaşımı yapın. Aynı güzergahta yolculuk eden iş arkadaşlarınızla veya komşularınızla araç paylaşımı yaparak yakıt masrafını bölüşebilirsiniz. Bisiklet veya yürüyüş. Kısa mesafelerde bisiklet kullanmak veya yürüyüş yapmak hem tasarruf sağlar hem de sağlığınıza fayda sunar. Günlük ulaşım planı yapın, planlı hareket ederek gereksiz yolculuklardan ve dolayısıyla fazladan masraflardan kaçınabilirsiniz. Bu yöntemlerle ulaşım masraflarınızı yüzde otuza kadar azaltabilir, kazandığınız tasarrufları birikimlerinize veya yatırımlarınıza yönlendirebilirsiniz. Unutmayın, Stoacı felsefe gereksiz harcamaları azaltmanın sadece ekonomik değil, aynı zamanda içsel bir denge sağladığını söyler. Tasarruf ettiğiniz her küçük miktar büyük hedeflere ulaşmanızda size yardımcı olabilir. Eğer bu videoyu faydalı bulduysanız kanalımıza abone olmayı ve bu bilgiyi ihtiyacı olan arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yarın yeni bir tasarruf ipucuyla görüşmek üzere. Unutma, sen herkesten daha değerlisin.